Ve ilk düdük geliyor. Muş Şehir Stadı'nda zorlu doksan dakika başladı. Ahmet sol kanattan tehlikeli geliyor Muşspor. Ceza alanı içerisinde iki oyuncu var. Ahmet Abdullah ceza alanında, çaprazda ortaya çevirdi, bir ters vuruş, top dışarıda. Ceza alanı içerisi hareketli. Köşe vuruşu ön direk. Boşta kalan top ve top ağlarda gol! Henüz maçın başı. bir sıfır öne geçiyor. Oraya doğru gönderdi. Ceza alanı içerisinde üç arkadaşı var. Orta geliyor. Kafa vuruşu Zafer'den. Dönen topu Ozan aldı. Ozan yerde kalıyor ve faul. Tehlikeli bir nokta, tam ceza yayının içerisi. Emre vuruyor, barajdan döndü top. Dönen top bir karambol, uzaklaştırmaya çalışıyor ve şimdi uzaklaştırıyor Muşspor. Bin. Mahsun, onun pası savunmanın arkasına, offside yok. Kaleci çıktı, kalesini terk etti ve penaltı. İtirazlar var. Efe, Efe geliyor. Efe'nin vuruşu ve gol! Farkı ikiye çıkarıyor Efe'nin golüyle. kırk beşinci dakika. Evet, bu arada iki dakikalık duraklama işareti geliyor. Ve bugün beşinci penaltı golünü kaydetti. Bu arada yerden pas, Hazarhan topla buluştu. Hazarhan'ın vuruşu, top ağlarda gol! kırk beş artı iki. kırk beş artı ikide Hazarhan, Alanya Kestelspor'un golü. Penaltıdan Efe farkı ikiye çıkarmıştı. kırk beş artı ikide ise Hazarhan konuk ekibin tek golünü kaydetti ve ilk yarı Muşspor'un iki birlik üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci kırk beş dakika başladı Muş Şehir Stadı'nda. Alp pası, Hazarhan ortası arka noktaya. Boşta kalan top, şut pozisyonu ve top ağlarda gol! İlk yarının henüz başında, ik-, ikinci yarının henüz başı. Başında da Kestelspor'da derken solda bir boşluk var, oraya doğru Ozan, kaleci İlker kalesini terk etti, Ozan'ın vuruşu ve top ağlarda gol! iki sıfır geriye düştüğü maçta üç iki öne geçiyor Ozan'ın golüyle. üçüncü dakika.
Gol yeniden ekran. Furkan, Furkan sağa doğru gönderdi. Hareketlenen isim Osman var o noktada. Osman ortası, herkesi geçti. Şut pozisyonu İlker. İlker'in vuruşu ve gol! üç üç. Gün geriye düşen takım maçı bırakmıyor. Kestelspor geriye düştü. Bir kullandığı serbest vuruşu, penaltı noktası üzerine doğru inen top Enes ve son düdük geliyor.